Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine ders çalışacağız. Şimdi ilk önce fizikten atışları dinleyeceğim konu anlatımı olarak. Şimdi bayağı ilerlemem lazım. Yani bilmiyorum, izlemiş de olabilirim buraları ama bilmiyorum yani gerçekten bilmiyorum. O yüzden en baştan aldım. Hani konu olarak biliyorum. Sorularını falan çözdüm ama tekrar bir baştan aldım tam olarak otursun diye. Öyle yani. Size de zaten çekerim. Şimdi fizikten şey yaptım. Konu anlatımı izledim. Test çözdüm bu arada. Şimdi biz normalde analitikteyiz okulda. Ama ben şu anda fonksiyon konu anlatımı izliyorum. Oradan parabole geçeceğim. Ya çünkü baktım. Yani önde olayım bir şey olmaz dedim yani. Analitik basit zaten. Hani halledilir. Konu anlatımı bile gerek yok. Öyle yani okuldakilerle analitiği halledersiniz. Ben işte şimdi fonksiyon oradan da polinom diye gideceğim. Yani analitik sarmadı beni. Güzel değil analitik. Çok sıktı yani. Öyle. O yüzden şimdi fonksiyon çalışıyorum. Zaten fonksiyonlarım iyiydi. Öyle. Fonksiyonlar da basit zaten. Fonksiyonlar bitiyor. Parabol başlıyor. Ha. Şöyle. Şeyden ilerliyorum bu arada ben. Bir dakika kitap göstereceğim size. Şöyle çap. Ne bu? Evet sadece çap. Çap fasikül. Bu şekilde. Fasikül, üçüncü fasiküldeyim. Öyle arkadaşlar. Öyle size de haber vereyim dedim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi fonksiyonların videosu bitti. İki video, üç video zaten bitti. Not aldım. Şöyle size göstereyim. Bir dakika. Sandalye öldüreceğim bugün. Vallahi kitabın kapağını not aldım. Şöyle. Kitabın kapağını not aldım. Şu anda da saat gece 1 oldu herhalde ya. 1'e 6 geçiyormuş. Yani çok verimli değildi açıkçası. Zaten konu olarak öndeyim. Çok rahat rahat takıldım. Öyle. Fonksiyonları bitirdim. Yarın artık okulda sorusunu çözerim. Olmadı evde çözerim. Aa, yarın cuma. Yarın tatil arkadaşlar, çözemem.
Yarın benim resmi tatilim. Öyle. Başka ne yaptım? Fizik kuantum izledim. Fizikten soru çözdüm. O şekilde ya. İyiydi yine. Aynen. Yine iyiydi o şekilde. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben dün video çekmeyi unuttum çünkü uyumuşum. Gece saat 2.30'da uyandım. Sonra geri uyudum zaten. O yüzden bugün cumartesiden devam edeceğiz. Yani bugün ayın 23'ü mü oluyor? Evet, bugün ayın 23'üymüş. Saat şu an 1.50. Okulda fonksiyon testi çözdüm. Şimdi parabol konu anlatımı izliyorum. Sonra başka ne yapacağım bugün? Bugün biraz da analitikten soru çözerim. Ya işte bugün bayağı bir çalışmamız lazım arkadaşlar. Şimdi size çözüm yerleri kontrol ederken çektiğim kısmı koyacağım.